Ekran kartı VRAM'ini arttırmak genellikle mümkün değildir. Çünkü VRAM ekran kartının fiziksel bir bileşeni olduğu için arttırılamaz. Ancak bazı durumlarda ekran kartı ayarlarında yapılan değişiklikler ile daha fazla VRAM kullanılabilir. Bunu şu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Ekran kartı ayarlarını açın. Bu genellikle ekran kartı üreticisinin yazılım aracılığıyla yapılır. Daha sonra ayarlar menüsünde 3D ayarları veya oyun ayarları gibi seçenekleri arayın. Burada teknik özellikler veya ekran kartı bilgisi gibi bir seçenek olacaktır. Burayı seçin. VRAM kullanımını artırmak için bir seçenek var ise bunu artırmak için bir kaydırıcı veya açılır menü kullanın. Daha sonra değişiklikleri kaydedin ve ayarları kapatın. Ancak bu işlemi yapmadan önce ekran kartınızın kapasitesi hakkında bilgi edinmek önemlidir. Çünkü VRAM ekran kartının sadece bir bileşeni olup daha fazla VRAM kullanabilir hale getirilmesi ekran kartının kapasitesinin arttırmasını sağlamaz. Bu nedenle yüksek çözünürlüklerde veya yoğun grafik gerektiren oyunlarda performans artışı sağlamak için VRAM arttırmanın tek yolu daha yüksek kapasiteli bir ekran kartı satın almak olacaktır.